Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün tanıtım videosu yapacağız. Ee, oku, e, bazı şeyleri aldım, onu tanıtacağım size bugün. Ee, böyle bir e, beslenme çantası aldım. Böyle takılıyor. Ee, mesela böyle. İçine sonra da böyle beslenme kabını koyuyorsun. Böyle gidiyorsun okuluna. Böyle bu. Sonra şöyle bir beslenme kabı var. Böyle açılıyor. Ee, şuradan açılıyor. Ee, burada e, böyle bunlar çıkıyor. Böyle takılıyor. Ee, böyle çatallarını böyle kapatılıyor. Burada kilitleri var. Bu da benim suyum. Böyle kilit kilitliyorsun, açılıyorsun. Şuradan basıyorsun. Böyle. Böyle açılıyor. Aç şöyle. Böyle de kapanıyor. Buradan tutuyorsun. Sonra şunu açıyorsun pipetle. Bu da benim anahtarlığım, örümcek anahtarlığım. Böyle. Bu da benim çantam. Örümcek adamlı sırtlı sırt çantam. İki gözü var. Bunlar da benim ayakkabılarım. Okul ayakkabı. Okul ayakkabı. <laughs> Okul ayakkabı. Böyle. Böyle ışıklı sanmayın. Sadece böyle yapmışlar. Herkese görüşürüz. Like atmayı unutmayın.